Evlat sabahtan beri seni bekliyoruz ya. Bu kurbanları nasıl satacağız? Oha!
Lan ayı bile var burada.
Oha burada kimler kimler var? Örümcek adam. Oo kimler? Arkadaşlar bütün süper kahramanlar burada. O ne ya? Nerede? İleride. Aa arkamdaymış. Oha ne yapıyorsun?
Ana ne yapıyor lan bu?
Ya bebek sen bana ne vuruyorsun? Lanetli bebek ya buraya. Oha herkes kaçıyor. Ne yapıyorsun? Dans mı ediyorsun?
Vurdum.
Ya az sonra. Sen herkese selam kankalar. Herkese hayırlı bayramlar. Arkadaşlar büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öpüyorum. Arkadaşlar kimse kimse gözünden öpmez ki ya. Bu ne saçma bir söz ya. Evet burası benim arkadaşlar inşaat halindeki evim ve Wilson amca bakın evimi ne hale getirmiş durun bakayım arkadaşlar. Bugün bayram ve herkese bayramlaşacağız. Ablacım, abicim bayramınız mübarek olsun. Neye bakıyorsunuz siz ya?
Sağ olasın, sağ olasın.
Ne var lan? Şeker önümüzden.
Ha, e, siz, siz ne yapıyorsunuz burada? Aa bayram sabahı namazdan mı çıktınız ne yaptınız?
Saçma bak kızlar bu namaza mı gider?
Hayır hayır abiye sordum. Ablacım siz? Aa burada havuz var. Arkadaşlar bugün burada herkese bütün kahramanlarla burada buluşacağız. Evet bayram buluşması yapacağız. Herkese bayramlaşacağız arkadaşlar.
Şimdi buluşacağım burası bizim ev.
Ya biz burada saat bu saat 9'da buluşacaktık. Nerede? Kimse yok. Herke Aa!
Ben varım.
Aa Tani gelmiş. Abi İslam amca da gelmiş.
Oo,
Ay sen havuza mı girdin
Aa!
bu- buraya niye çağırdın bizi?
ya?
Ne demek niye çağırdın? Burada 9'da buluşacaktık. Tani ne haber? Ne yapıyorsun? Niye geç geldin sen ya?
Geç geldim sana ne?
Ne demek sen ya? Bayramda insan sana ne der mi ya?
Ya bu kız da beni niye çağırdın?
Dur size bir şaka yapacağım. Çok...
Lan!
<laughs> Tani, Tani sana da yapacağım ya. Bugün hava çok sıcak. Ne yapayım gün?
Lan kafa üstü düştüm burnuma su kaçtı.
Bayram gi
Ya her bayramda yaparım ben bu şakayı ya bilmiyor musunuz ya?
Bayram giysilerimi ıslattın.
Ya bir şey olmaz tertemiz oldu işte ya daha ne istiyorsun bak pırıl pırıl oldu. İslam amca diğerleri nerede?
Yüzek mi?
Aa şu ablacım ya havuz başına sigara içmeyin lütfen ya.
Nedenmiş ya Allah Allah.
Ne demek neden ya? Baksana burada çocuklara kötü örnek alıyorsunuz ya. Olmaz.
Lan külü, külünü suya düşüreceğim pis pis. Ee.
Vallahi ararım şimdi yir- 122 ya. Şimdi aa ben nereye gittim ha? Ana gaza geldim atladım. Evet arkadaşlar ya diğer kahramanlar nerede? Bugün bayram hep buluşacaktık bayramlaşacaktık. Nerede bunlar? Wilson amca saatine bak bakayım ya. Saatin geri mi kalmış? Bir de ileri mi yoksa ya? Aa hala.
Ha, bir şey söyleyeceğim. 122 nerenin numarası ya? 122 mi ya? Kimi arıyorsun sen?
Ya 122 artık birleşti ya numaralar. Ha, Ya kim olsun ne?
Kim o? Teyzen mi?
Amerika'da olsa bilirsin. Dok ha, biz... Aa Scary Teacher sen mi geldin?
Ben geldim tabii.
Aa dondurmacı Rod da gelmiş. Evet ben de geldim evlat.
Ben? Ya ne yapıyorsun?
Oğlum saatin senin ileride. Biz normal saatte geldik. Sen erken gelmişsin. Allah Allah. Aa bu bizim PJ Games şey değil mi ya? Minecraft karakteri. Oo kalabalık olmuşuz.
Bak şimdi.
Dur Scary Teacher herkese o şaka yap.
Ay çeker ay saçlarım bozulacak. Ay vallahi bozuldu.
Ya yapacak bir şey yok. Herkese bu şaka yaptım size yapacağım. O, evlat ne yapıyorsun oğlum? Ben hiç sevmem suyu. Gel İslam amca gel gel.
Ha, herkese at herkese.
Ya e, dondurmacı bir şey söyleyeceğim sana ya. Bugünlerde lan düştün lan kalk dur dur. Üstün pislendi üstün pislendi dur.
Rodu at rodu.
Üstüne Aa!
Oo. Sigara için beklerdin denize ha havuzu.
İsa amca bir de dur se- dur biz senin de olan üstün, üstün leş gibi senin ya.
Sevmedim sevmedim.
Bayramda böyle mi?
Çıkamıyorum ağırlaştım.
<laughs> evet. Tani neredesin ya? Tani gitmiş. Tani burada mısın?
Buradayım.
Ha şimdi daha kimler kaldı? Herkese bayramlaşmamız lazım.
Oo herkes çok sevdi havuzu ha pek güzelmiş ha.
Ben hiç sevmedim oğlum. Lan pj games üstüme niye çıkıyorsun lan?
Allah Allah. Şimdi beni takip edin. Herkes beni takip etsin. Ablacığım iyi bayramlar. Herkes...
Sağ olasın, sağ olasın.
Ya kimse şeker vermiyor, harçlık vermiyor arkadaşlar. Burada bir anormallik var ya. Ş- Ablacığım niye hiç harçlık bir şey vermiyorsunuz ya?
Yok oğlum hepsini verdik dağıttık.
Aa.
He bir kilo et verelim istersen kurban bayramı ya.
Ya bayram bayramdır. Kurban bayramı, şeker bayramı ne, ne fark eder? Harçlık verilir, şeker verilir ya.
Kavurma verelim kavurma.
Kavurma mı?
He bayram ya.
N- Ben ne yapacağım? Sokakta kavurma mı yiyeceğim?
Ekmek arası yaparsın.
Şimdi beni takip edin. Evet, herkese bayramlaşalım. Elbet birisi bize bir harçlık verir ya. Abicim. Abicim e, bayramımız bayrak olsun abi. Nasılsın iyi misin? Nereye bakıyorsun? Ne var yukarıda? Oğlum bu.
Yukarıdan dana düşecek galiba.
Lan bu şehirde herkes kafayı yemiş ya. Aha burada iki kişi var. Ya bir kişi de harçlık versin, şeker versin. Ablacım abicim ne yapıyorsun? Muhabbetiniz bol olsun. Bayramınız mübarek olsun.
Defol git be. Konuşuyoruz şurada.
Ya ne konuşuyorsun? Ya bu şehirde herkes kafayı yemiş ya. Gözünü seveyim ya. Abi sen kimden kaçıyorsun sen? Ana. Aha bu abi bize kesin harçlık verir. Wilson amca şunu bir bayramlaş ya.
Ya bunlar bize hiç benzemiyorlar ya biz çok tuhafız. Onlar mı tuhaf biz mi tuhafız?
Ya Wilson amca evet biz.
Lan bu niye kostüm giymiş?
Anam. Ana kimden gelmişiz?
Kıza bak Uğur böceği gibi.
Uğur Böceği'yle şey Kara Kedi'nin yanına gelmişiz. Bu onların evi mi ya? Evde kimse yok. Herkes gitmiş. Uğur Böceği. Ne haber?
Efendim, iyi senden.
Senin evin burası mıydı ya?
Yok benim ay aşağıda.
Aa senin burada bir atlama rekorun var değil mi? Ben kıracağım şunu al bak havuza atlama. Hop!
Ah be, kırdın galiba.
Evet. Kafamı. Yok.
Lan ne kafanı kırdın kafanı?
Ha. Havuzun dibine kırdım. Kafa, kafam da kırıldı. Yok yok sağlam. Kafa taş gibi benim.
Bizi itersen böyle olur işte.
<laughs> Evet arkadaşlar bayrama büyük bir macera işiyle başladık. Heyecanla başladık şimdi. Ben bahçelere atlıyorum. Gelin gelin. Kestirmelerden gelin. Bakın burada bir sürü insan var. Ablacım bayramınız mübarek olsun. Niye düştün lan sen?
Niye itiyorsun beni be?
Ya ablacım kalkar mısın yerden? Aa kimler var burada?
Aa, ne yapıyorsun ya? Okuma koçi piyasani.
Aa arkadaşlar burada kırmızı ışık yeşil ışık var. Aa thanos da varmış. Thanos abi ne haber?
Merhaba.
Kanka sen ne- nereye geldin ya? Sen bayramlaşmaya mı geldin?
He sen, sen nereye geldin?
Ne demek niye geldin? Ben bütün kahramanlarla bayramlaşıyorum.
O kız ne dedi o kız?
Ya şey diyor kırmızı ışık.
Kokusu mokusu kokusu dedi.
Ya kırmızı ışık yeşil ışık diyor. Eğer kırmızı ışıkta geçersen beyninden yersin. Headshot yaparlar sana.
He dur ben arabaya bindim he.
Ablacım şu arabanı bir...
Lan indirmesene beni.
Ablacım şu arabanı bir ödünç alayım dedim ama kimse bin... Niye bilmiyorsunuz ya? Niye bilmiyorsun Tani?
Ben bindim. Yok gideceğim.
Ha herkes, herkes diyor "A- arabayı mı beğenmediniz ne oldu? Aa polis abi polis abi.
Ben bineyim. Ben bineyim. Bindim bindim. Hadi git sür sür. Aferin sür.
Polis abi ne yapıyorsun ya biz izin aldık ya. İzin aldık şeyden sahibinden. Allah Allah. Ortalık karıştı ne oluyor?
Okuma ko piyasani
Aha demek kırmızı ışık yeşil Allah ortalık karıştı lan ne oluyor?
Allah Allah. Lan bu kız ikide bir yabancı konuşuyor. Tövbe estağfurullah.
Hep onun yüzünden. Arkadaşlar kırmızı ışık yeşil ışık var ya o kız yüzünden var ya. Veysel amca uyanır mısın ya? Bak yerlerde yatma numarası yapma kalk bakayım. Kalk kalk.
He yattım yattım.
Ya polis gitti korkmana gerek yok.
Yatın yatın yere.
Arkadaşlar bu nasıl bir bayram macerası ya bu nedir ya? Aha şurada spor bir araba buldum. Kimin lan bu araba? Aa burası kimin evine benziyor? Ben birinin evine benzettim burayı.
Kimin evi burası? Bakayım. Aa Dark Riddle ne haber?
Benim evim bura.
Senin evin burası.
He yeni aldım nasıl?
Aa yeni mi aldın? Kaç aldın? He?
Sana ne ya?
Ne demek sen ne? Oo süper arabası çok iyiymiş ya. Dark Riddle abi gel.
Gel bilek birlikte.
Binelim mi? Abi ben kullanacağım lütfen ya.
Tamam.
Ya ehliyetimi yalnız e, dün aldım daha. Sorun olmaz değil mi?
Olur ama olsun.
Ya bu, bu arabanın taksitleri bitti mi?
Hayır.
Tamam o zaman biz hemen, ben taksitlerin bir kısmını öderim. Şimdi arkadaş Allah çi- ya çizdim.
Lan daha dakika bir gol bir ya.
Ya azıcık çizdirdim bir şey olmaz ya Dark Riddle abi kızma ya. Gözünü seveyim. Evet arkadaşlar Dark Riddle abimizi de bulduk ya. Bu arada bayram mübarek olsun Dark Riddle abi.
Senin de bayramın mübarek olsun.
He bak şuradaki şeyleri gör saplı.
Aa koca kafalı geliyor.
Aa.
Okuma 꽃이 피었으니까.
Aynen bu, bu mahalleye girmeyelim. Dark Riddle abi burada şey var. Yeşil ışık kırmızı ışık var. Squid Game'den şey var. Lanetli burası. Kaç kaç. <gasps> Abi ara, arabanı çizdim biraz ya.
Biraz mı?
Ya şimdi bayram ya ben senin elini öpeceğim sen bana harçlık vereceksin ya ona sayarsın tamam mı? Sen sen şimdi bana 100 bin dolar harçlık vereceksin ya 100 bin dolar.
Tamam.
Ya ya nasıl sen zenginsin vermen lazım bak.
Hayır vermeyeceğim.
Oğlum bak basarım gaza ha.
Basma basma yeni aldım daha.
Aa, aa, bak aa, bak ben yapmadım bak o yaptı o çizdi arabayı.
Araba gitti.
<laughs> Nereye gitti? Bir yere gitti yok. Anam ne, ulan ne kadar hızlı gidiyoruz. Ya Dark Riddle abi sen bunun frenlerin bakımını yaptırmamışsın baksana.
He onu unuttuk.
He onu unutmuşsun bak. Bir de bunun <laughs> boyası çıktı biraz. <laughs> Artık yarın bir sen bayramın iki, <laughs> ikinci günü sanayide geçirirsin. Olur mu?
Tamam.
Bak nasıl park ettim gördün mü?
Ara...
Ne sesinizi duyuyorum ne gülüyorsunuz? Arabanın camını patlatmışsınız.
Ya hayır. Ya şey ya hava sıcak ya o yüzden camları açayım dedim. Açılmayınca ben de aa Dark Riddle abi araban küçülmüş.
Lan ne oldu arabama?
Ya biraz boyutları küçüldü ya ne yapayım şuraya bakın ya. Ya kızma abi sen bana 100 bin dolar borç ver, şey verecektin ya harçlık. Ona, ona tamir şeyde kullanırsın.
Lan vermeyeceğim.
Ama ayıp olur ya. Herkes bak bak da, e, Hello Neighbor amca şey Wilson amca bana 50 bin dolar verdi. Scary Teacher 100 bin dolar verdi. Düşün yani. Sen daha az vermen, vermemen lazım.
Tamam bakarız sonra.
He tamam. Abi sen buralarda bekle. Ben şey arıyorum ya. Wilson, aa hepiniz geldiniz mi? Nasıl geldiniz bana? Spor arabayla geldim. Siz nasıl geldiniz ya?
Koşarak geldik.
Ben, evet evlat koşarak geldik. Anlamadın mı?
Anlamadı galiba.
Çok fitiz biz.
Ya ben bir şey diyeceğim size. Ya bu lanetli bebek var ya.
Kim o be? Tövbe estağfurullah.
Nasıl kim o ya? Bilmiyoruz tanımıyor musunuz ya? Tanımamazlıktan mı geliyorsunuz? Kisi.
Pörtlek bebek biliyorum ben biliyorum pörtlek bebek.
Pörtlek bebek mi?
Gözleri pörtlek camış gibi.
Aa! Aa dede amca da bu da. Ha evlat oldu. Amca şey nerede şu bizim lanetli bebek var ya belalı. Evlat ne bileyim ben burada otobüs bekliyorum ya. Allah Allah. 65 üstü kartım var. Bedava bineceğim. Ya bayramda herkese bedava zaten. Gelin gelin. Gelin size. <laughs> ne yapıyorsun ya? Arkadaşım otobüsü durdurur musun ya? Bak daha dün aldım ehliyetim ya. Amcacım. Ya ben bir kullanabilir miyim ya? Bütün, bak bu- bütün arkadaşlarım zaten otobüs doldurur ya.
Biz de mi bineceğiz?
Tabi tabi binin binin abi.
Çok kokar otobüsler ya.
Ya kokmaz ben camları açtım. Hadi bayramda sizi bedava gezdireceğim.
Ne bu arabalar üstümüze geliyor ya?
Ya biner misiniz? Arkadaşlar binin ya. Tamam gelsin üstünüze ne olacak?
Biletim yok benim.
Dark abi sen ne bilmiyorsun?
Tamam geliyorum ben.
Ya birbirinizi ittirmeyin.
Lan ne ittiriyorsun beni?
Ya bunların otobüse falan bineceği yok arkadaşlar.
Ana!
Ya lan trafiği birbirinize kattı Allah. <laughs> Lan trafiği birbirine kattınız ya. Ya Allah'ım yarabbim. Kesimisi.
Ne var?
Hagi Hagi nerede Hagi Hagi?
Ne bileyim ben.
Ya siz beraber kanka değil misiniz? Ne demek ne bileyim.
O, onu da çağır.
Neriz?
Onu da çağır da şey yapalım.
Ne yapalım?
Ya bayramlaşacağız. Herkes istiyorum. Ben bütün tanıdığımız kahramanlar hepsiyle bayramlaşmak istiyorum ya.
Lan evin büyüğü sen misin de biz seni takip ediyoruz bayramda ya. Deminden beri peşine taktın bizi.
Evet. E, herhalde benim peşimde takılacaksınız. Kimin benim? Biz kimiz? Biz PJ Games'iz. Herhalde bizim.
Hey bayram kahvaltısı nerede?
Bayram kahvaltısı mı?
Acıktık ya.
Ya yapmadın mı sabah kahvaltı?
Hani öküzler nerede?
Öküzler mi? Aa arkadaşlar bugün kurban bayramı. Kurbanlar nerede? Durun ben bir şey kurban satım yerine gideyim ya. Geleceğiz mi? Oğlum tek tek bak.
Ben öküz derken öküz insanlar var ya onlardan bahsettim.
Hayır ben normal şeyden bahsediyorum. Büyükbaş hayvandan bahsediyorum. Ya sizin arabaya falan binilmez arkadaşım ya. Arabayı mahvettiniz ya. Ben şimdi gideyim şöyle. Evet.
Lan bu kadar kalabalık ara arabaya binemeyiz.
Takip edin.
Ne yapıyorum? Tani ne diyorsun anlamadım.
Takip edin diyorum.
Kimi beni mi?
Evet.
Herhalde beni takip edeceksin. Başka kimi? Evet. Arkadaşlar ne? Aa! Bugün evet hava kararmaya başladı. Bence şu anda var ya lanetli bebek metro istasyonundan eve gidiyor olabilir. Arkadaşlar gelin.
Bebek çalışıyor mu?
Abicim. Ya son son turu şeyine yetişelim. Evet.
Aa, uykusu gelmiş hadi.
Evet son son metroya yetişelim bak belki gitmemiştir. Lan lanetli bebek. Belalı bebek neredesin? Şş, beni- sizin şeyiniz var mı? Akbiliniz var mı?
Lan çok hızlı koşuyorsun yetişemiyoruz yorulduk ya.
Ya ben koştu. Ha koşuyormuşum la ben. Aa şeyler şeyler açık. Gelin koşun koşun bedava bedava. Bugün bayram ya.
Oo, her yer bedava. Şu kadın niye bekliyor şurada?
Evet. Ya burada çok az insan var. Nerede millet?
Niye bekliyorlar ya?
Ne bileyim. Aa demek ki son metroya çok fazla insan yok. Evet. Ya abicim ablacım şey gören oldu mu ya? Belalı bebek nerede?
O kim ya Allah Allah.
Ya bi- bilirsiniz ya belalı bebek hiç görmedi duymadınız mı ya? YouTube'da mı izlemiyorsunuz ya?
Yok canım. Nereden bilelim biz onları?
Allah Allah. Ya kesin misin sen de mi bilmiyorsun ya? Be belalı, be belalı bebeği tanıyorsun değil mi sen?
Hı?
Heh.
O kim be ya?
Ya üstünde sarı bir kıyafet var. Gözleri sapsarı koca koca gözlü pörtlek gözlü bir şey.
Ha. Korkunç bebek mi?
Tabi tabi kızdırınca çok pis oluyor.
Ha. Bilmiyorum yani ama.
He. Bir de altında bir hediye var ya leş.
Lan niye arıyorsun o zaman onu?
Ya o ya o çok küçük ya.
Saldırır bize. Büyü büyü iksir miksir yapar bize.
Ya öyle deme ya. Çok küçük ya. Bayramda onu sevindirelim ya. Şş, dede amca sen ne yapıyorsun? Evlat. Ya otobüse almadılar beni ya. Otobüsü birisi kaçırmış. Lan biz kaçırmıştık ya onu. Gelin gelin çabuk. Metronun son şeyine yetişemedik ya. Arkadaşlar nerede ola ki ya? Vallahi belalı bebeği arıyoruz bayramda ya. Evet. Bayram çok hızlı başladı. Bu arada evet ya. Ya milletin bayramı sakin geçer biz var ya macera macera koşuyoruz. Herkes tam mı? Bakayım kimler var kesimisi. Dondurmacı Rod. Evet Scary Teacher, Dark Riddle. Herkes burada. Hani?
Ah, niye ittiriyorsun beni?
Lan bütün gıcıkları bir araya toplamışsın. En düzgünü benim.
Aa! Aa herkes Dark Riddle sana gıcık diyor.
Sensin gıcık.
Burada en gıcık kim arkadaşlar? Evet yorumlara yazın arkadaşlar. Burada en gıcık karakter kim?
Sen!
Benim. Evet kabul ediyorum. Bakın burnuma ne kadar gıcığım. Bu arada hava karardı ya.
Anahtar gibi aynı.
Evet. Bütün bu kapıları bu bur- burnumla açıyorum zaten. Maymuncuk gibi. Evet. Çok mu yalan söylüyorum? Nedir ya burnuna bak. Evet. Hadi koşun koşun koşun. Evet bir otobüs daha ayarladım hadi.
Kim izliyor bunları? Kim izliyor?
He. Kim izliyor?
He.
Ya bizim PJ Games kankalar var ya. Cidden Big TV kankalar. Onlar izliyor. Kim izleyecek? Scary Teacher sen önden bindin ne oldu?
Benim ya. Hadi gidin gelin gidiyorlar gidiyor otobüs tek başıma kaldım burada.
Ya binseniz hadi.
Ya arkadaşım biner misiniz? Şeye gideceğiz ya daha.
Ya biliyor musun biliyor İneyim mi?
Evet Dark Riddle sen niye bilmiyorsun ya?
Ben ah bilmiyorum.
İneyim mi?
Akbilin mi yok?
Ah bilmiyorum.
Fazla akbili olan var mı otobüste?
Arabayı mahvettim.
Tani senin akbilin olur mu? Seninkisi öğrenci ya olmaz seninkisi. Aa.
Ananı kaçırıyorlar beni!
Anam polise çarptık yanlışlıkla. Olamaz yanlışlıkla çarptık bizi var ya mahvedecekler.
Kaçırıyorlar!
Ya Wilson amca Wilson amca trafik ışıklarını kırdın ne yaptın ya?
Hadi kokoması kata nerede?
Aa o kırmızı ışık yeşil ışık nerede kaldı o ya? Bakayım etrafa. Aman sakın var karşımıza çıkmasın ha. Vallahi kırmızı ışıkta var ya geçmeye kalkarız.
Çok acayip konuşuyor. Kokona mı konuluyor?
Vallahi ya bir zamanlar Squid Game şey vardı ya macerası şey vardı. Evet fırtınası vardı. Oo hava iyice kararmış ya gençler ne yapacağız? Hala bulamadık.
Şimşek çakacak şimdi.
Şimşek mi çakacak? Aa havada sanki bulutlu. Evet. Arkadaşlar ne yapalım? Birinci, bayramın birinci günü böyle mi geçirdik biz ya? Herkes evlerinde alsın o zaman ya. Evet.
Hani danalar nerede?
Danalar. Evet daha o- onları bulamadık ya.
Yemek yapacağım daha.
Yemek mi yapacaksın? Ne, ne yapacaksın ya?
He?
Bizi niye çağırmıyorsun?
Hepinizi davetlisiniz hadi kurban da size izin veriyorum.
Lan.
Gelin benim eve.
Bana bakın. Vallahi şehrin bütün düzenini bozdunuz. Kafanızı kırarım sizin ha. Dark korusana bizi ya.
Lan asıl benim evime gelin ha.
Lan geldim geldim.
Lan kafama vuruyor kisimizi vur şuna.
Herkese
Buldum.
Aferin sana kisimisi ya. Aha. Oha kafama çok pis vurdular ha. Lan bir anda bayramın ikinci günü oldu. Aa Tani. Aa inekler burada. Büyük başa.
Hepsini getirdim.
Bunlar bunlar kaçıyordu sen mi yakaladın?
Evet.
Nasıl yakaladın bunlar? Kemet mi attın ne yaptın?
Evet.
Helal olsun sana ya. E bu danaların ger- gerisi nerede? Diğerleri nerede acaba?
Tutamadım kayboldular.
Aa dur ben biliyorum. Burada şey var. Evet kurban satım merkezi vardı. Kimler? Gel gel Tani oraya gidelim mi? Ya bu hayvanları söyleyelim alsınlar ya. Bunlar ne izliyor ya? Herkes Abicim şu spor arabanı bir alabilir miyim ya gözünü seveyim ya. Çok acele bir yere gitmem lazım. Tamam evet tamam. Bayram. Ben gidiyorum lan ben gidiyorum. Adam adam kaçtı oğlum ben ödünç almak istedim kaçtı adam ya. Tani geliyor mu?
Geliyorum.
Hadi gel bakayım.
Gelmiyorum.
Niye iniyorsun? Ya yürüyerek mi geleceksin? Biliyor musun yolu?
Evet.
Tamam ben arabayla gidiyorum sen kestirmelerden gel tamam mı?
Evet biliyorum. Tamam.
Evet arkadaşlar şimdi kurban kesim merkezine gidiyoruz. E ne kesim merkezi ya satım merkezi. Bakalım kimler var orada satıcı olarak. Evet bir pazarlık yapalım ya. Evet arkadaşlar bir kurbanlık alalım bir pazarlık yapalım bakalım ne olacak. Evet o araba da var ya, müthiş ya. Ya abici pardon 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 özür diliyorum ya. Anam araba kontrol edemiyorsun ki şuraya bak. Kara şimşek gibi yok kırmızı şimşek bu. Dur bakayım. Nerede abi burası ya? Abi navigasyon da çalışmıyor. Dur bakayım. Abi bu kurban satım merkezi nerede ya? Oğlum kimse de var şey de söylemiyor ya. Aa burada bir yerde olması lazım. Dur. Arabayı yolun ortasına park edeyim ben. Tamam. Aa, sonra arabayı gelip çeksinler. Evet burası. Aa burası buldum. Evlat sabahtan beri seni bekliyoruz ya. Bu kurbanları nasıl satacağız? Oha.
Lan ayı bile var burada.
Oha burada kimler kimler var? Örümcek Oo kimler? Arkadaşlar bütün süper kahramanlar burada. O ne ya? Lan. Lan gözlerim şey mi görüyor? Yanlış mı görüyor? Şş, alo kara kedi sizi iki tane görüyorum ha. Oo kurbanlar burada. O yarısını satmışlar bunlar biz gelene kadar. Ana. Kim sattı bunları ya?
Lan şu ayıyı kesmeyek yoksa yanlışlıkla.
Ya Scary Teacher dondurmacı.
Lan tavşanın ne işi var?
Ya bunlar kurbanlıklar.
Tövbe tövbe.
Anam burada dağ şey kedisi falan var. Anam burada köpek var.
Anam bu nereye gitti?
O inek ne yapıyor öyle?
Ya otlamaya çalışıyorlar. Ha indirdim ben onu aşağı. Ya yanlış hayvanlar satıyorsunuz. Bunlar satabilirsiniz tamam. Huggy Wuggy gelmiş ya buraya. Huggy Wuggy gelmiş.
Aa şunu alalım şunu alalım vallahi çok iyi olur ha.
He. Oo baya baya satmışsınız. Bunlar kim ya? Bunlar... Ş- Arkadaşım yollara çekilin ya.
Kenara çık be fotoğraf çekiliyoruz.
Ha. Ha Maşa. Ne haber ya?
Aa fotoğraf çekiliyorlarmış bir saattir.
İyi senden ne haber? Ay!
Aa oha ayı bu.
Aa ayıyı devirdin.
Ş- a- ayı seni.
Aa ayıyı sevelim mi ayıyı?
Bana bak.
Hayır hayır Maşa biz bunu kurbanda kesebilir miyiz ya bu ayı?
Besleyelim.
Hayır ya o benim abim neredeyse ya kestirmem.
Arkadaşım mı? E, Pardon ya ayı, ayıdan kurban olmaz ya. Biz ne diyoruz? Biz amca.
Tabii canım.
Dark Riddle sen ne diyorsun ya? Ayıdan kurban olmaz diyorsun sen ne diyorsun ya?
Ben bir şey demiyorum ya siz diyorsunuz.
Ya deminden beri ayıyı kurban edelim diyorsun ya. Cık, Allah Allah. Evet.
Ya her şeyi o yapıyor bana suçuyorsun.
Ş- Şimdi şimdi bunu seçeceğiz. Şimdi kurban seçeceğiz. Ben şunu çok beğendim ya.
Hangisini beğendin?
Bak şuna beraber ortak olalım ortak.
Hangisini beğendim? Bak 8 kişi girebilir.
Danaya 8 kişi girelim şu en, en irisini alalım en irisini.
Tamam. Tamam geyiğe girebiliyor muyuz? Geyiğe kaç kişi girebiliriz?
Lan geyiğin boynuzlarını mı yiyeceğiz? Ne yapacaksın geyiği?
Ya bunun pardon bu C.
Boynuzu bile çıkmamış.
Boynuzu çıkmamış ya bu ge- geyik değil galiba. Ya trafik kim affetti şuraya bak. A- ablacığım burada aranızda bizimle şey kurbana girmek isteyen var mı?
Yok sağ ol biz aldık.
Abi sen senin yaşın büyük ya sen girersin kurbana bizde.
Aa, benim çocuklar kesiyor.
Allah'ım bir tane Wilson amca bak ortakları sayıyorum. Sen bir ben iki. Scary Teacher sen var mıydın?
Varım tabii ben de.
Don Dondurma hoca sen giriyor musun?
Saçmalamayın eti çok severim ben.
Tabii evlat tabii işimiz bizim bu. Dört etti. Başka?
Ben de ortak olurum.
Aa Dark Riddle de ortak oldu çok güzel. Başka beş ettik. Üç kişi lazım.
Ben.
Sen kimsin?
Sen, o olmaz. O küçük olmaz.
Tani. Tani sen küçüksün olmaz ya. Maaşa da olmaz olmaz. Ben bunu beğendim. Bir saniye. Ben bunu beğendim. Başka beğendiniz mi?
Kokuması tıması da girsin.
O girmesin o mahveder.
Bu daha güzel sanki ya.
Ayıyı da ortak yapalım.
Kimi?
Ayıyı.
Ayı mı? Aa olabilir. Evet. Maaşa, Maaşa senin ayı ortak olur mu bizde?
Hayır canım saçmalamayın ya.
O konuşmuyor ya, o yüzden sana soruyorum.
O bala ortak olur bala.
Sana mı ortak olur?
Bal bal.
Baba. He. Tamam.
Bal çok sever ya.
Tamam şimdi şimdi hayvanı seçtik tamam mı?
Anlamadı ya.
O kahverengi olan var. İri o. o.
Ha, evet bence de onu alalım çok iri.
Evet, evet. Tamam şimdi onu seçtik tamam mı? Ya ben dün dünden beri şey arıyoruz ya. Şu lanetli bebeği bulalım artık ya. Ya zavallı kimse sokaklarda dolaşıyor diyorlar ya. Abi sen lanetli bebeği gördün mü?
Yok ya.
Görmedin mi? Abicim senin sesin niye kız gibi?
Öyle kalmış ergenlikte gitmiş.
Aa kedi var burada. Kedi bu, bu olmaz. Senin sesin kız sesine ayarlı kalmış. Onu, onu bir düzeltelim ya.
Çok iyi olur.
Tamam. Aa düzelt sesi. <laughs> Ya ne komik insanlar var ya şu şehirde ya. Evet.
Grip oldum grip grip.
He. Klip olunca benim sesim de mi kıza dönüyor lan yoksa? Allah Allah. Biri gülüyor burada kim gülüyor? Tani sen mi gülüyorsun?
Evet.
Ya Tani şu insanlara bir soralım ya. Abi sen ne yapıyorsun? Piknik mi yapıyorsun burada ya?
He yolun kenarında piknik yapıyorum.
Ya <laughs> sen niye yeri alıyorsun?
Lan otluyor çimenleri otluyor bunu keselim.
Bana bak bana bak. Bana bak bana bak gel buraya.
Aa bunu kesin.
Gel buraya.
Aa bunu kesin.
Lan ne vuruyorsun benim ortağıma?
Ah kafam.
Aha Wilson amca helal olsun ilk defa beni koruyorsun ya.
Gel buraya gel buraya gel buraya.
Biz da- danaya ortak olduk ya.
Aa, gel buraya bana bak bana.
Tani, Tani sen nerede? Wilson amca ne yapıyorsun? Bayram bayram kavga olmaz ya.
Al sana al sana al sana.
Lan çenemi dağıtıyor yardım etsenize.
Ya ayıracağım ben bunları ya.
Bana bak bana.
Dur dur abicim çok sinirlisin sen ya. Bak seni araya alırlar çok pis yaparlar söyleyeyim sana. Wilson amca, Wilson amca sen büyüksün vurma ya ona ya.
Gel buraya.
Lan bana vuruyorsunuz.
Ah,
Lan burnun kırılacak çekil ortadan.
Dur dur. Ha, ha bana ar anam araya aldılar çok.
Bana bak ya.
Anam çok pis dövüyorlar vallahi adamı.
Ay.
<laughs> Adamı mahvettiler ya.
Ya bayram bayram oldum şimdi ya. Aha bu ne? Bu ne lan?
Tutturdu danaya ortak olacağım diye. Aa pitbull.
Ama ama aha Pitbull bu mu?
Yok arkadaki.
Te- elinde telefon olan mı? Pardon.
Ne diyorsun kardeşim ya?
<laughs> yanlış yanlış oldu ya pardon. Evet arkadaşlar bu lanetli bebek olsa olsa nerede olur? Nereye gider bir bebek? Hangi nereye gider? Şehrin neresine gider?
AVM'ye falan gider mi ya?
AVM'ye gitmez. Buraya gider tabii ki. Burası Luna Park.
Ah.
Evet nerede? Bir, gören bilen var mı?
Aa çok güzelmiş biz de binelim.
Abi, abi burada lanetli bebek var gördünüz mü? Ablacığım sen gördün mü?
Yok canım.
Ya kimse... Aa bunlar.
İleride var.
Nerede? İleride. Aa arkamdaymış. Oha ne yapıyorsun?
Ana ne yapıyor lan bu?
Lan bebek sen bana ne vuruyorsun lanetli bebek ya buraya. Oha herkes kaçıyor. Ne yapıyorsun dans mı ediyorsun?
Bak böyle hareket. Bak vurdum.
Ya bir sakin olur musun? Bir dur bir dur. Bak sabah.
Bir tane daha.
Ya Veysel amca sen ne vuruyorsun bebeğe?
Amca çekil önümden amca.
Ya arkadaşlar.
Abiye vuruyorum ben.
Bir saniye sen niye bu kadar sinirlisin? Niye bize vuruyorsun? Ne oldu Luna Park almadılar mı seni?
Yine parkam giremedim. Annesiz babasız sokmuyorlarmış düşermişim.
Ya ya sen desene ben normal bir bebek değilim ben lanetli bebek belalı hepinizi be- belasını veririm falan niye demiyorsun ya?
Belalıyım ben tabii. Sizi mahvedeceğim. Hepinizi mahvedeceğim.
Ha Tane şu bebeği bir tut.
Havaya vuruyorum ben.
Havayı mı dövüyorsun? Şş, evlat bu çok şımarmış ha.
Ha, şunlara bak arkada titriyorlar korkudan.
Ya vallahi var ya sizin. Evet gel gel bebek buraya gel. Ben bu bir yolunu bulacağım bak. Koş koş gel.
Geldim. Al sana bir tane daha vurdum.
Bak ben seni Bak ben seni Luna Park'ta eğlendirsem. Tamam bayram bayram sevaptır. Barışır mıyız o zaman?
Ben sevmem eğlenmeyi. Ben eğlenirim.
Ya eğlenmek diyorum zaten. Luna Park'ta şey bineceksin bak dönme dolap var bilmem ne var. Hız trenine koyuyorum seni. Tamam dur bakayım.
Hıstırırım.
Şuradan ben seni bir dönme dönme. Ya paran yok diyor la. Param yok. Ha.
Paramız yok.
Ya kimseden harçlık alamadık. Scary Teacher sen de vardır ya.
Allah danaya verdik hepsini.
Vallahi ben de hepsini dondurma diye sattım vallahi bir bir kuruş alamadım ya. Ablacığım sen niye çekiyorsun ya?
Sizi çekiyorum sosyal medyaya koyacağım.
Hayır sakın sakın ablacığım ver o Allah gitti. Anam vallahi yine şey.
Aa bizi koyacakmış. Para kazanırız belki.
Para kazanırız belki var ya kimse bizim bize para bir kuruş paramız yok ya.
Meşhur oluruz bizi bedavaya bindirirler.
Gel. Aa sakinleştin mi?
<laughs> Sakinim ben.
Tamam.
Sen sen sakin.
Tamam aferin, aferin sana. Şimdi şey diyeceğim.
Sen sakinsin.
Şey diyeceğim küçük bir sorunumuz var. Paramız yok. Ne?
Aa düştü.
Dur. Aa niye düştün? Ya ya senin bezin içinde para vardır belki ya.
Ha, bizim de oldu.
Ha bez parası koymuştur birisi.
Yok içinde başka şeyler var söylersem olmaz şimdi.
Biliyoruz kaka var işte lan. Neyi şey yapıyoruz gizliyorsun?
Kaka yaptım.
Eee millet o yüzden kaçıyor demek senden.
İster misiniz?
Evet arkadaşlar para sorununu çözemedik. Bak bunlara binebiliriz. Evet. Acayip bir bay- bayram macerası oldu ya.
Çişim de bezimde, kakam da bezimde.
Ne konuşuyorsun ya? Arkadaşım bu, bu neyle çalışıyor? Aa bu da 1 lira.
Kafana düşecek.
5 tane 1 liraya çalışıyormuş ama tekneyle çalışıyor mu acaba? Onu merak ettim ama olmuyor. Evet arkadaşlar. Evet çok hızlı başladık bayrama ya. Bakın bana nasıl bön bön bakıyorlar.
Ay ben buradaki hiçbir şey bilmem.
Evet.
Düşeriz bir de.
Arkadaşlar bakalım bundan sonra maceramız devam eden kısımda neler olacak? Şu an bayram birinci günü geçirdik. Hatta biz ikinci güne geçtik.
Hadi yeter binelim artık kapat.
Evet. Evet kapatıyoruz kapatıyoruz. Evet arkadaşlar sonraki macerada görüşmek üzere. Çok yoruldum ya. Hoşçakalın.